Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaram sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaram sarmaya yar kendi gelsin.
İlacım sen, ilacım zaman. Baksana ya zor geldim sana, turuncu saçlarım iz düştüm. Sen de el verdin bana, üstümde karaca bulutlar. Bir güldü gezegen mavileşti. Çoğuldum senle sadeleştim ama senden çıkan bir mermi deşti beni. Yazları sıcak, sözleri kuru. İklimler aşka dönüyor hep. Sarı laleler ömrüne, sen de gönlümün tahtına yakışıyorsun tek, susma. Yoksa kalmaz ümit. Konu sensen konumuz kilit. Cennet kolların üşüyorsa aşk soğuk sabahlara çay ve simit.
Karadır kaşların, benzer kömüre. Yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarımdan bağlasalar beni zincire, kırarım zinciri giderim yâre.
Çoğuldum senle sadeleştim ama senden çıkan bir mermi deşti beni.
Kollarımdan bağlasalar beni zincire, kırarım zinciri giderim yâre.
İlacın benim ilacın zaman. Baksana ya zor geldin bana, zeytin gözlerim hayalinde hani düştün. Ve el verdim sana bırakmam, ateş olsa da elin, patlasan üzerime lav olsa derin. Kavrulurum beni izler bir peri, bırakmam yine de lal olsa dilim. Konuşamam asla, aşka dahildi konuşamamakta. Bir adım mesafe uzanamasam da, acı son yok bu koca masalda. Karanlık gece dikenlerin üstü, dağ taşa güzelim sen kime küstün? Uzanıyor gerdana püskül, nazlı yar bir bahar gibi süslü.
Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur.
Nazlı yar bir bahar gibi süslü.
Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı Yarın hayali karşımda durur.